Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden S E D yardım başvurusu nasıl yapılır bununla ilgili olacak. Videomuza başlamadan önce lütfen bizi takip edip bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, bilindiği üzere S E D yardımı özellikle dul bayanlar ve eşi cezaevinde olup çocuğu olan veya okuyan ve yaşamlarını en asgari seviyede bile idame ettirmekte, yani beslenme, gıda, barınma gibi ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanan ailelere yapılıyor. Başvurumuza geçmeden önce bunu da belirtmek istiyorum. S E D yardımı aylık verilen bir yardım tutarı olmakla beraber S E D hizmetinde çocuk başına yapılan ekonomik destek tutarı ortalama üç bin otuz sekiz T L. Ayrıca koruyucu ailelere çocuk başına yapılan ödemelerin aylık ortalaması arkadaşlar dört bin sekiz yüz elli üç T L'dir. Arkadaşlar başvurular E-Devlet veya Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden yapılmaktadır. Şimdi biz buradan E-Devlet üzerinden başvuru yapacağız. Öncelikle E-Devlet hesabımıza giriş yapalım. E-Devlet hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada bir arama çubuğu var. Bu arama çubuğuna şu şekilde yazalım. Sosyal ve ekonomik destek hizmeti ön başvurusu. Bunu yazdıktan sonra zaten arkadaşlar burada göreceksiniz. Sosyal ve ekonomik destek hizmeti ön başvurusu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı diye. Buraya tıklayalım. İlk çıkan sırayda. Şimdi arkadaşlar tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılacak. Burada görürsünüz zaten daha önce yapılmış başvurunuz bulunmamaktadır. Yukarıda yeni başvuru düğmesini kullanarak başvuruda bulunabilirsiniz diyor. Şimdi arkadaşlar burada yeni başvuru var. Buraya tıklıyoruz. Şimdi burada aydınlatma metni var. Burayı okumak isteyen okusun. Ve aşağıda burada kutucuk var. Buraya tıklayalım ve devam et diyelim. Tekrar arkadaşlar hakkımda başvurum ile ilgili konularda araştırma yapılmasına izin veriyorum diyorsunuz. Ve devam ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sayfa açıldı. Bu sayfada şöyle diyor size: başvuru yapan kişinin yakınlık durumu. Burada kim başvuruyorsa onu yapsın arkadaşlar. Annesi, babası, diğer eşi, eski eşi, kendisi. Kendiniz yapıyorsanız kendisi diyorsunuz. Buraya da arkadaşlar haneye giren aylık toplam gelir. Diyelim ki evde bir kişi sigortalı biri varsa bu sigortalı ne kadar tutar alıyorsa bunu yazsın. Bunun dışında S E D yardımı dışında aile destek yardımı alan varsa bu tutarı da yazması gerekmektedir arkadaşlar. Burada gelir, e, geliriniz belirtiniz diyor. Arkadaşlar şöyle şu şekilde, yani asgari tutarla çalışmaktayım. Bunun dışında örnek veriyorum. Aile destek yardımı alıyorsunuz. Ayrıca aile destek yardımı alıyorum yazacaksınız.
Sonra burada ailede on sekiz yaş altında bulunan çocuk sayısı, bunu yazın. Ve burada başvuru gerekçesi var. Başvuru gerekçesini zaten burada da yazıyor. Psikososyal olarak hangi sorunlar nedeniyle sosyal hizmet desteğine ihtiyaç duyuyorsunuz? Çocuğunuzun bakımında hangi güçlükleri yaşıyor? Ekonomik desteğe neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunları yazacaksınız arkadaşlar. Neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Neden bu yardıma gereklisiniz gibi soruları yazın. Kendi durumunuzu iyice anlatın burada. Anlattıktan sonra devam et düğmesine basarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.